Evet arkadaşlar, efsane bir video ile karşınızdayız. İlk videomuz olduğu için bizde de heyecan var. Arkadaşlarımızda da heyecan var, öyle değil mi? Şu an Hırsız Polis oyunu oynuyoruz kardeşimle beraber. Haydi videomuza geçelim. Gel bakalım. Haydi. Kelepçemiz lastik olacak arkadaşlar. Hadi gel İbo. Şimdi sokakta koşacağız. Şöyle. Canım kim kimi yakalarsa arkadaşlar. Şimdi taş kağıt makas yapacağız. Kim yenerse mesela yenen onu kovalayacak arkadaşlar. Yani o yenerse hırsız olacak. Yemeyen de polis olacak zaten. Yani en çok hırsız olan kişiyi ben istiyorum. Yani hırsız olanı ben istiyorum. Taş kağıt makas yapacağız. Kim kazanırsa. Evet arkadaşlar, şu an tableti şöyle koyduk. Gel.
Taş kağıt makas.
Kameradayız. Dur arkadaşlar, göster taş kağıt makasımızı. Taş kağıt makas.
Kağıt makas.
Taş kağıt makas.
Taş kağıt makas. Kırmızı.
Arkadaşlar ben hırsızım.
Ama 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 hadi bulamıyor.
Yes. Hayır. <laughs> Hayır. Hayır. Al bu kelepçen.
Hayır baştan.
Hayır, sen bana takacaksın yakaladığın zaman. Kaçıyorum arkadaşlar.
Ama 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 ilk ben yaptım.
Hayır, ben kazandım. Haksızlık oluyor. Başladı oyun arkadaşlar. Kaçıyorum. Ha dur bir dakika, bir dakika.
Ama şuralar sayılmıyor.
Hadi sayılıyor. Ben neyse daha polis gelmeden şuraları çağırayım. Ay yakalıyordu arkadaşlar. Mesela arkadaşlar kaçıyorum. Şu an İboş arkamda. Siz görüyor musunuz bilmiyorum. Biraz sarstım. Ay ben çok koşunca sarstığım için kalbim sıkışıyor. Arkadaşlar tutuklandım. Tutuklandım.
Gidiyor.
Ah, tutuklandım ya. Tutuklandım arkadaşlar. Kelepçeye vurabilirsin, ne yapalım? Mecburen kelepçeyi bana vurmak zorunda. Oyunun kuralları bu arkadaşlar. Neyse.
Yakaladım.
Dur. Ya ben hep polis olmak istedim. İbo şimdi tabletini tutabilirsin. İbo tableti çok kendine yaklaştırma. Ver istersen ben tutayım. Evet. Şöyle <laughs> gidiyoruz. Hapishane neresi? Kendisi karar verecek. En kötü yere koymaz inşallah beni arkadaşlar. Kötü yere koyar diye çok korkuyorum.
Zaten tam şuraya koyacağım.
Bakalım. Benim öyle aklıma bir fikir var ki. Ben de polis oldum mu birazdan. 3 dakika sonra hapishaneden çıkıp İbo'yu kovalayacağım ve polis olacağım. Hayır, taş kağıt makas yine yapacağız. Haksızlık olur. Arkadaşlar biz sizin için bu videoları çekiyoruz. İlk videomuzu çektik arkadaşlar.
İnşallah ıslanmam.
Siz de abone ve Like atmayı unutmayın arkadaşlar. Biz sizler için bu videoları çekiyoruz. Siz de bizler için onları yaparsanız çok seviniriz.
Arkadaşlar bakın. Teslim elmas.
Şu an hapishaneye gidiyoruz.
Şura.
Götürebilirsin.
Gel.
Neresiymiş bakalım.
Şura.
Oğlum burada. Yok ya orada. Tahta kenesi olur, ben korkarım burada.
Tahta kendisi ne?
Tahta kenesi. Ben korkarım buradan.
Ne o?
Oğlum yani istediğin yere koyabilirsin beni.
Bu tahta kendisi ne?
Yani ısırır seni, çok kaşınırsın. Öyle bir şeyler. Hatta arkadaşlar da sana söyleyebilir. Arkadaşlar beni buraya layık görmüştü ama değiştirdi kararını, şu an başka yere götürüyor.
Yok, başka bir yerde sen götüreceğim. Başka bir yere.
Elim kelepçeli. Zaten kamerayı tutuyorum diye ellerim gitti.
Çimenli yer.
Birisi zaten gitti, diğeri değil.
Ama çimenli yer.
Çimenli yer mi? Oğlum bu çok kolay yere koyuyor.
He.
Ben bir pozisyonun buraya halim var ya, böyle bir zor yerlere koyacağım ki. Oğlum burada diken varmış, neyse. Dikkatli gidelim. Çimenler şu an arkadaşlar.
Ama ben seni kolay yere koydum.
Şöyle.
Sen beni nereye koyacaksın?
<laughs> O söylenmez. Sen de beni zor yere koyabilirsin. Arkadaşlar benim kaçma planım var. Gel. Kaçma planı olabiliyor İboş. Bunu da söyleyeyim. Neresi sen seç.
İşte bura.
Öyle mi? O zaman sen İboş gidip bir yerde dinlenmek zorundasın. Ben hatta bura bahçe olduğu için ben gezebiliyorum buralarda. Tamam.
Ama buraya gel.
Arkadaşlar şuradaki akülü arabaya binip kaçacağım. Şu an gidiyorum yavaş yavaş. Belli etmeden. Neyse şu kelepçeyi onu çıkartayım. Çıkartayım. Gel çıkart şu elimdeki kelepçeyi. Hadi.
Evet, çıkartacağım.
Oh, tutuyorum zaten. Birisini çıkart, birisinin elimi çıkart. Bir dakika. Allah'ım şükürler olsun sana gitti vallahi. <laughs> Şimdi bu sen yani benim yanımda gezemezsin.
Ben
Çünkü ben mahkum olduğum için burada gezebiliyorum. Sen gezemiyorsun. Sen gelip dışarıda nöbet tutacaksın İbo. Şu direkler orada nöbet tutacağım. Bak şu taraf direk var ya. Oralarda şey tutacağım. Nöbet tutacağım. Ben kaçmayayım diye. Değil mi arkadaşlar? Arkadaşlar akülü arabaya binme zamanı geldi. Akülü arabaya biniyorum. Şu an akülü arabanın önünde taş var. Akülü arabaya binip kaçacağız arkadaşlar. Hazır mısınız? Arabanın önündeki şeyi çektim arkadaşlar. Akülü arabamıza biniyoruz. Akülü araba biraz tozlanmış. İdare etmek zorundayız. Ay, daha bir ayağımı koymadan akülü araba gitmeye başladı. Çok korku var bende de. Gidiyorum arkadaşlar. Ay ay. Ay kaza yapacağım.
Evet arkadaşlar, buraya kadar geldim. Şu an çıkıyorum. Yavaş yavaş gidiyorum. Yavaş yavaş. Hayır ya, şu çimenlerde gezeceğim.
Yok çıkıyorsun.
Yavaş yavaş. Hayır çıkmıyorum. Şuraya geçme yok zaten. Şu çizgiye geçme yok arkadaşlar.
Yok.
Kaç arkadaşlar, kaçıyorum. <laughs> Kiraz da videoya katıldı. <laughs> Kaçıyorum. Kiraz. Ay yakaladı. Yakaladı. Kaçmıyorum ben, çok fazla kaçmıyorum. Yorulmasınlar diye. Çok yorulmasınlar diye. Çok fazla kaçmıyorum. Şimdi damın içinden dolandım. Şu an üst tarafa doğru gidiyorum. Hızlanmaya başladım. Evet. Şunlar yüzünden beni yakalayamıyor arkadaşlar. Yakalayamıyor.
Gider miyim?
Gel yakala o zaman beni. Kolaysa.
Pat pat.
Yakaladı. Ay şu an hemen orada girip kapıyı kilitleyeceğim. Camın içinden girip. Biraz daha hızlı olmam lazım. Yoksa beni yakalayacak. <laughs> Allah'ım sen bana yardım et.
Valla.
Hayır. Mola yok. Hayır mola yok. Arkadaşlar. <laughs> Yakalandım.
Oradan.
Niye yakalandım ya ben? Yüzüm de birazcık mı gözüküyor? Bana mı öyle geliyor neyse.
İyi ki baba demişim.
Ama ben cam içine gitmem. Camın içine gitseydim arkadaşlar. Sefere kaldım ben. Tabii biraz su içeyim, kelime gelirim zaten ben.
Yok ki.
Yüzüm niye böyle gözüküyor?
Çünkü güneştesin.
Allah Allah. He, bu doğru söylüyor. <laughs> Güneşte aldığım için. Neyse çok. Şöyle arka arkaya gideyim yani. Yan yan gideyim. Arka arkaya gitmek zorundayım.
Kepçeyi takacağız.
Arkadaşlar sizin için hepsi. Siz de bizim için kırmazsınız inşallah. Abone ve like atarsınız. Artık bilmiyorum ben.
Kiraz.
Biraz. İyi bu. <laughs> Şimdi
Kiraz.
yavaş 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 gidiyoruz arkadaşlar.
Sen hırsızsın. Elmas polisi.
Bizi ben kelepçe yine taktı. Aa, kaçamıyorum. Elimde kelepçe olduğu için kaçamıyorum. Kelepçe vurmasaydı var ya ben onu ne yapardım. <laughs> Neyse.
Hiç kelepçeyi çıkarmayacağım.
Yine kaçacağız arkadaşlar. Neyse hadi gidelim.
Gel lan. Gel.
Tamam abi ya, nasıl kızıyorsun sen de? Neyse. Aşağı ben şimdi gidip oturacağım. O da bir yere daldığı zaman hemen tavuk kaçacağım. Şimdi kaçtım için görüşürüz.
Gözüm dört açar arkadaşlar o şeytan o. Senden benden şeytan. Allah Kur'an çarpsın içine. Arkadaşlar ben içine oturuyorum. Biraz odalsın. Söyleyip onu yakalayacağım. Arkadaşlar çok şey gözüküyor. Şöyle bakın. Çok şey gözüküyor.
Hadi.
Ah.
Ben senden alayım.
İyi iyi. Ama siz İbo sen benim yanıma gelemiyorsun ha, yürü. Hadi.
Git sen benim arabam.
Ay çok yoruldum biliyor musunuz?
Benim senden.
Kameraya ne olmuş ya? Kamerada mı sorun var acaba? Bir dakika. Kamerayı ıslak mendille sileyim.
Ama
Neyse açtım. Şöyle sileyim, ne olacak ya acaba? Arkadaşlar benim yüzüm böyle.
yok elmas. Şey, gününüz öyle ya. O yüzden böyle kelepçe çıkarılıyor.
Hayır ya normalde hiç normal. Evet tamam. Mahkemeye mi gidiyoruz? Bir dakika arkadaşlar.
He. He, mahkemeye ben de hırsızım.
Oh be en sonunda geri geldim. Neyse mahkemeye gidiyorsunuz şu.
Kelepçeyi tak tekrar.
El. Allah Allah.
Mahkemede kelepçeli.
Allah'ım.
Biraz koltuğa dönmez. Lan ben hırsızım. Sen mahkumsun.
Allah Allah.
Sen hırsızım. Hırsız değilsin.
Metrosuna bakalım. Mahkemeden nasıl kaçıyor.
Yok oğlum o zaman oynama değil mi? Hırsızım. Yok. Gel.
Yok.
Sen bak. Onu yalan söylüyorsun.
Evet arkadaşlar.
Çöküşüm var.
Kerem sen bana biraz su getirir misin? Ağaç çimenliklerin boyuna bakar mısınız?
Ve yalan hırsız.
Çimenliklerin. Şöyle yeşilliklerin. Arkadaşlar elimde kıpırdatamıyorum kelepçeyle. Hayır elimde bir yere kaçamıyorum. Ama mecburen sizin için kaçmak zorundayım. Siz de bunu biliyorsunuz. İbo şu an en <laughs> kanaması biraz zor arkadaşlar. Ben kaçarım dedim mi? Kaçarım. Ben arkadaşlarımıza verdiğimiz sözlerimi tutarım her zaman. Ben kahpelik yapmam istiyorum arkadaşlar. Neyse şu kelepçeyi çıkartayım. Çıkartamıyorum. Onun izni olmadan. Ay böbreğim sıkışıyor.
Ben şişe.
Arkadaşlar. <laughs> Çimenlerin içine aldım. Çok kötü ağrıyor. Böbreğim. Of.
Hırsız.
Kaçalım arkadaşlar hemen.
Ben yakalaması birazcık daha zorlaştı. Arkadaş kelepçe olduğu için elimde bir yere gidemiyorum. Çok da koşamıyorum. Yakalamak üzereyim. Şimdi gidip su içeceğim. Hayır. Pes etti. Ama bir fayda olmayacak. Yakalamak zorundayım. Kapıyı tam yetişmiştim ya. Aa, şurada biraz dinlenmek istiyorum. Bebeklerim gitti. Şurada. Şura. Bura olmaz. Buraya nerede oturayım? Şu merdivenin üstünde. Su lazım.
Yok. O boyunda hırsızlar gerekli.
Neyse. Bu sefer su içmeyeceğim. Kendime geleceğim. Kendime birazcık toplayacağım. Şu kelepçeyi al da biraz hava alayım ya. Al. Bırak da biraz nefes alayım oğlum ya. Gel. <laughs>
Ben polisim. Adım Deyboş.
Hadi şimdi taş kağıt makas yapıyoruz. Kim polis kim hırsız diye. Videomuza en iyi kısmına geçiyoruz.
İnşallah ben hırsız çıkarayım da.
Haydi bismillah. Ama birazcık benim dinlemem lazım.
Taş, kağıt, makas.
Her zaman biz Türk'üz arkadaşlar.
Bu manzara krokodilla. Yakaladı ben zaten.
Geçtik. Neyse buradan, burası çok karanlık göstereyim. Şu tarafa gidelim.
Sen hırsızsın.
Çok yoruldum biliyor musunuz ya?
Sen hırsızsın.
Benim yerime birazcık siz olsaydınız siz en azından bana derdiniz ki biraz dur elması yeter artık.
Yok.
Tamam, dövüş yok, dövüş yok kardeşim. Şimdi ver tesbih kardeşi bana kelepçeyi bırak.
Kelepçe.
Kelepçe. Siz yakışıklı güvenliği biliyor musunuz? <laughs> Neyse. Kelepçemizi şöyle.
Patlar şişe şişe acar bomba dikti kumba.
Oğlum bir çık lan. Evet. Hemen videomuza geçiyoruz. Şimdi Kiraz hemen taş kağıt makas yapıyoruz. Kiraz Hayır iyi mi sen ne yaptın ya?
Ya ben abi. Hırsız olacağım.
Hayır bakacağız sen de ne yapacağım. Taş Kiraz buraya gel. Kamerada göster. Bir kağıt. Hayır daha yapmadım. Taş kağıt makas.
Ama kim hırsız?
Kırkızım Kiraz da kırkızım. Gel. Ay Kiraz sen pardon.
Sen hırsızsın.
Çık. Yok sen gel.
Ama sen hırsızsın.
Tamam.
Taş, kayıt, taş, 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 taş.
Bunu da kazanırsam, seninkini de kazanırsam ben hırsız olurum, siz ikiniz polis. Yok sen kazanırsan da yeniden sen de Kiraz yapacaksın. Kiraz sen yine kazanırsan sen hırsız olacaksın.
Ama sen hırsız olacaksın. Bir olsun.
Gel.
İkimiz hırsız olarak o zaman anlasın.
Kiraz bir çık ablam. Bekle. Tamam.
İbo kazandı gördüğünüz gibi.
<laughs> Ama ben
Evet. İbo kağıt yaptı, ben taş yaptım. O beni yedi arkadaşlar.
Ama.
İbo şu an hırhız.
Yes! Sen?
İbo hırhız arkadaşlar.
Yes!
Kiraz.
Yes!
Gel kiraz bir daha yapıyoruz.
Yes! Yes!
Kelepçe bende olacak.
Tablet bende.
Yok sana değil, bende olacak. Sen düşürürsün. Hadi. Kiraz beni yine yedi. Boş gibi yaptı. O da taş, Kiraz da taş yaptı. Ben taş yaptı. Ben Kiraz kağıt yaptı. Ben taş yaptım arkadaşlar. Şu an en heyecanlı kısmına geçiyoruz. Kirazcığım sen kaç. Bu bölgeye geçmek yok arkadaşlar.
Ama ben yukarıya kadar kaçamam. Oraya kadar kaçamam.
Tamam işte şuralara istediğin yere git. Ama bu bölge bizim bu mahalleye Akdenize git geçme yok. Şuralar benim mekanlarım, mekana geçme yok, tamam mı? İbo. İbo hadi. Kiraz sen de İbo yanına git, bir şeyler çal, ben sizin yanınıza geleceğim. Evet onlar bir şey çalma süresinde ben de sizinle birazcık ilgileneyim. Onlar şu an bir şeyler çalıyor ama ben umurumda değil. Ablalar geçiyor, iki tane abla. Onlar geçsin, ben de videoma geçiyorum. İki tane abla olduğu için hani
Çal, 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 çal.
şu an ikisi de benim özüm.
Biliyorum.
Şimdi kardeşlerim beni biraz kızdırıyor.
Çal.
Kiraz şimdi değil. Ablalar geçsin. İbo tellere dokunma. Tellere dokunma. Teller yok, tablet düşer. Teller yok, indir. Evet. Şöyle gidip istediğiniz bir şeyi çalabilirsiniz. Teller yok. Bir şeyler çalsınlar. Tak tak yakalayacağım. Kiraz ora. Kiraz oraya yok. Oraya hapishaneye gel. İbo seni öyle bir yere koyacağım ki oradan çıkamıyorum. Ama isterse çat bile olsa oraya gireceksin. Çünkü benim kararlarım. Ben polis olduğum için her şeyi sana yaptırabilirim. Kiraz gel bir şeyler çalayım boşlar beraber.
Çal.
Ben istediğim herkese yaptırabilirim. Çünkü ben polisim. Onlar, ben emniyet müdürüyüm. Onlar ne? Kelepçe işte. Onlar ne arkadaşlar? Onlar normal bildiğiniz hırkız. Beni ilgilendirmez ya. Beni çok kızdırdılar arkadaşlar.
Biraz daha bir şeyler çalın, geliyorum. Araba geliyor. Araba geçene kadar bir şeyler çalın. Kiraz araba geliyor, bu araba geliyor. Kiraz araba.
Evet. Şu an bir şeyler çalıyorlar. Şuradan çal. İbo karşıdan çal, karşıdan çal. Kiraz sen de karşıdan çal. Evet arkadaşlar onlar bir şey çalacaklar ya. No, onlar arkası sırası ben de kaçıp gideceğim. Onları yakalayacağım arkadaşlar. İbo'yu küme köpek yuvasına koyacağım. Çivi var. Çiviyi kapatacağım. O çile kalacak. Ben iznimle kimse açamaz onu.
Polis seni yakalayamaz.
Çünkü ben bir polisim. Evet.
Abi selamun aleyküm. Ay polis.
Evet.
Polis bey.
Şu an abim içeri gitti. Videomuza geçiyoruz.
Polis bey.
Elimi alıyorum. Şunu şöyle şurama, arkama, arka ceplerime koyuyorum. Arka cebim yok da alırsın. Kazamı yana sıkıştırdım. İbo! Biraz buraya gel, buraya gel. Kaçmayınız, buraya gelin, burada yok kaçacaksınız. Ben kaçın dediğimde kaçın. Kaç! Arkadaşlar onları yakalıyorum. Ben polis olarak emniyet müdürüyüm. Başkomiserim. Arkadaşlar Kiraz'ı yakalamak üzereyim. İboş'u göremiyorum şu an. Kiraz'ın peşine gideceğim. İboş'u, Kiraz. İboş yakaladım. İboş yakaladım. İbo yakaladım seni, bırakamam. Şimdi dur. İbo şimdi seni bağlayacağım, bekle. Kaçamıyorsun şu an. İbo kaçamıyorsun, seni vururum ha, polis oldum. Her şeyi yapabilirim sana ben. Yat yere. Yat yere İbo, yere yatın. İbo yere yatın resmen. Gerçek polisler de öyle. Kaçamıyor şu an. Şu an kelepçe çıkarttım. Arkaya koy. Ellerini arkaya koydun. <laughs> Evet. Şu an Kiraz'ın peşindeyim. Arkadaşlar kardeşlerim olduğu için çok koşmuyorum. Çok kızdırdılar beni. Yakaladım. Kiraz yakalandı. Kiraz arkana dön. Kiraz kız olduğu için arkadaşlar Kiraz'ın arkası önünden bakacağım. Çok fazla eli falan ağrımasın diye. Şöyle ikili bağlıyoruz. Bak onu Kiraz açarsan yakalanırsın bir daha. Oynamazsın. Gel buraya Kiraz. Kiraz buraya gel. Kaçamıyorsun. Kiraz kaçamıyorsun. Gel buraya.
Polis bey ne alın Ahmet ya.
Arkadaşlar yağmur iyi bir akacak. İşte Kiraz'ın koluna girdim. Polis böyle yapıyor ya. Kiraz'ı hapishaneye götüreceğim. Orada da
İbo nerede? İbo hırsız yok.
yalandan da olsa bir iki tane polis dikeceğim. Yalandan yani. Şu an Kiraz kaçamaz durumda. Kiraz zıplama, ellerini tutuyor. Şu an saklanıyor durumda. Ama sanki başı birazcık
İbo'nun evini biliyorum ha. Kardeş.
ayağıma bir şey battı, ağrıyor ya.
Söyleyeyim mi? Söyleyeyim mi kardeşimin evi?
Ayakkabım var da.
Antep, Kantep, Çantep.
Neyse arkadaşlar.
Çantep'te. Antep pardon yani.
İbo'yu yakalayacağım. İbo'yu da bir zor yere koyacağım ki kimse yakalamayacak. Biraz geldi de bıraktım. Biraz hemen bıraktığım dakika kaçabilirdi. Ama ben emniyet olarak bıraktım ve geri tuttum. Şu an İbo'nun peşindeyim. Bir de arkadaşlar normal his. Kiraz gelir mi gelmeyeyim mi? Kiraz kaçamazsın. Benim kolumdayken kaçamazsın. Gel buraya. Kiraz buraya gel. Kiraz yakalarsam seni döverim, buraya gel. Polis. Buraya gel. Kiraz sus. Kiraz böyle yapacaksın, oynama hiç. Biz arkadaşlara bu kadar video çekiyoruz. Boşuna çekmiyoruz herhalde. Hayır. Herhalde değil mi? Neyse gel.
Ben biliyorum kardeş.
Boş Kiraz'ın şimdi.
Elbise geldi. Elbise geldi galiba.
Arkadaşlar. Kiraz'ı da aynı yere koyacağım. Köpek gibi havlasın havlasın dursunlar. Kiraz. İstediğimi yapabilirim sana.
Elmas burada bir elmas.
Bana ne?
Elmas, elmas.
Gireceksin. Kiraz gireceksin yoksa oynama.
Elmas.
Kiraz arkadaşlar seni sevmez.
Oynamıyoruz, oynamıyoruz.
Gir ablam.
Elmas, biz elmas.
Hayır. Hayır Kiraz aynı bak polis aynı şey gibi. Hadi ablam hadi.
Elmas, dur anaya son kez daha.
Kiraz. Kurbanım hadi gir. Beni oyalama, arkadaşlar da uyanılıyor. Arkadaşlar bizden video istedi. Hadi Kiraz'ım. Yalandan yalandan. Gel hadi Kiraz'ım. İbo'yu yakalayıp senin yanına getireceğim söz.
Elmas sakın kilitleme ha. Sakın.
Aynen tamam. Kiraz ben gelmeden buraya çıkarsan sen bak açık olacak zaten kapı. Kilitlemeyeceğim. Ben gelmeden çıkarsan oynamazsın. Kiraz açıp durma.
Ha.
Dur. Açıp durma.
Elmas biliyorum. Su getir o zaman biraz.
Ha hayır bitmezsin. Niye bitmezsin? Dur bir dakika.
Yakında son burada köpekler işi, köpekler sıçı, tavuklar burada beslenmiş.
Kiraz'ım. Yani yabancı köpek yok ki burada. Sensin köpek zaten. Şöyle tel atalım. Kiraz.
Elmas, Elmas bak kilitleme.
Kilitlemeyeceğim. Kız kapı açılsın diye sen bir şey olduğu zaman kaç diye seni şey yapacağım. Böyle.
Yok sakın.
Kiraz'ım beni sevmiyor mu? Kiraz'ım arkadaşlar bak.
Elmas.
Arkadaşlar. Kiraz oynamıyor mu? Bir daha yanımıza gelme. Evet arkadaşlar Kiraz geldiği gibi geri gitti. Halsizlik attı arkadaşlar. Yani.
Elmas, tut şunu.
<laughs> Evdeymiş. Hemen yakaladım.
Arkadaşlar ben böyle yakalayacağım.
Ben oynuyorum. Tamam. Sen de geç şu koluma gireceksin. İbo <laughs> tuttum ki seni kaçamazsın. İbo kaçarsa seni öldürürüm.
Elmas ben iyi kasap oynamam ha.
Bak benim.
Ama gel şu çıkıra bakın.
İbo çekmiş. Gel hadi abla.
İbo hadi gel ablam. Gel hadi paşa. Sen beni zorlaştırma. Kiraz denizi çok yordu zaten. Hadi.
Abi Kiraz nereye kadar gitti?
Kirazı yakaladım. Sen kaçtın ya. Hemen ben kirazı yakaladım.
Nereye kadar gitti?
<laughs> Biraz gitti hemen yakaladım. Çok kolaydı zaten ya. İbo gel ablam. Hadi gel ablam kaçma.
Abi ben o kadar konuştum. Sen beni buraya mı koyacaksın?
Hı?
Sen beni buraya koyacaksın.
Hı?
Sen beni koyayım mı?
Kirazı da oraya koyacağım.
<laughs>
İbo haksızlık yapacaksan videoyu kapatıyorum bak. Haksızlık yapacaksan. Bak arkadaşlar İbo haksızlık yapıyor. İbo geliyor mu içine giriyor mu yoksa videoyu kapatayım mı? Kapatıyorum. Eminsin. Seni bir daha videoya almıyorum. Kiraz gir ablam. Hadi kurbanım. İstediğin zaman beni çağır. Ben buradayım zaten.
Elmas ana girerse
Kız ben buradayım. Ben burada oturacağım. Ben nöbetçiyim. İbo hiç oynamıyor. Tamam mı? Ben buradayım. Kapı zaten çıkacak bağlamıyorum. Söz. Bak hele. İstediğin zaman beni çağır. Ben seni burada gezdireceğim. Tamam mı? Bak kilitlemiyorum kapıyı. İbo hakkını kaybetti arkadaşlar. Kiraz şu an hapishanede. <laughs> Ne yapıyor bilmiyoruz. Neyse ben de şuraya koltuğun üstüne oturayım arkadaşlar.
Elmas bak satarsın vallahi bir daha oynamam.
Ne?
Vallahi bir daha satarsan oynamam ha.
Ha gerizekalı ben seni niye satayım, sen benim bacım değil misin? Yağmur yağıyor arkadaşlar.
Bir daha başını satarsa oynarsan giderim de.
He arkadaşlar İboş tıpış tıpış geri yanıma geldi.
Ama giderim de ama bitlenir.
Hayır kiraz içine bak. Ben bağlamadım kirazı.
Hadi gidelim.
Al bak kapı açık. Al.
Gerçekten.
Bir dakika arkadaşlar. Özür dilerim.
Elmas çıkmamı söyle ben çıkarım.
Çıkma ablam.
Zaten ben de çıkıyorum. Ama sana sakın sakın.
Arkadaşlar çok yağmur geliyor ya.
Sakın sakın.
Tabletim iPad olduğu için tablet içine bir şey girir diye yani ya
Ben kapattım.
içine yağmur girer diye çok korkuyorum. Şu an İboş'un kiraz içinde arkadaşlar. Oo açma yok kardeş, açma yok, kiraz açmayın.
Açılı açılı. Açılı.
Açmayın. Şöyle kirazlar İboş <laughs> hapishanede duruyorlar.
Açılı.
Neyse ben de akü arabama gidip bineyim.
Ben burada kaçmamızı söyleyeyim.
Kaçsın. Aha bütün meydana kaçsın. Ben de halarım. Bizim artık üçümüzün adı ne biliyor musun? Üçümüzün adı hep video çekeceğiz ya. Üçümüzün adı bundan sonra Hayır değil. Bir dakika.
Elmas ben söyleyeyim mi?
Üç kardeş. Bizim
YouTuber Elmas olsun.
hayır. Bizim adımız üç kardeş. Üç kardeş. Üç kardeşleri beğenip abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Biraz yağmur geçiyor. Ben şu çadırı, şuradaki çadırı gelip içine gireceğim. Şunların karşısına çadırı kuracağım arkadaşlar. Şu arkadaki çadırı getiriyorum. Tablet çok ıslak.
Elmas sakın kaçarsın vallahi kaçarım ha.
Tamam kız, arkadaki çadırı bile bizim çadırı getireceğim, bekle.
Evet arkadaşlar, çadırı getiriyorum. Ay tablet çok ıslak oldu.
Atsın kaçsın istersen kaçsın, ben onu yakalarım.
Arkadaşlar tablet çok ıslak oluyor. Birazcık acele etmem lazım. Çadırımı. İbo gir içine.
Tamam.
İbo gir içine.
Abi bir oradan Allah.
İbo gir içine.
Bu hırsız olduğumuz için burada kaldık. Ama hırsız olduğumuz için burada daha güzel olur.
Evet. Dur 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 dur, çok ıslak oldu. Arkadaşlar kendimi göstermemek zorundayım. Ay ceketimin üstünde Mersin bana varmış. Ceketim var. O da birazcık yırtıldı. Yırtılsın yani arkadaşlar. Kendimden çok önemli değil. Çadırın içindeyim şu an arkadaşlar. Şu an onlara taraf. Oy. Ay. Ay yarabbim şükür sana. Oh girdik. Çadırın içindeyim. Şöyle dışarı göstereyim arkadaşlar.